Hoş geldiniz. Bugün hani birlikte bebek yıkayacağız.
Bebeğimizi göster bize Zeynep Rüya.
Şaşkın bebek.
Bakalım. Arkadaşlar, Zeynep Rüya elini çeker misin? Şaşkın bebeği görsünler. Elini çek. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok şaşkın bir bebek değil mi?
Evet, gözleri böyle boncuk boncuk.
Evet, gözleri boncuk boncuk, inanamıyoruz arkadaşlar.
Şampuan alayım.
Evet arkadaşlar, Zeynep Rüya bebeğini yıkıyor. Çok heyecanlı bir an arkadaşlar. İnanamıyoruz. Evet, Zeynep Rüya şu an şaşkın bebeğin saçını şampuanlıyor arkadaşlar. Evet, şu an suyu aldık. Evet, temiz oldu mu Zeynep Rüya?
Yok daha olmadı.
Aa, şampuan düştü suyun içine.
Ben alayım.
Evet, Zeynep Rüya çok güçlü biri. O hemen alır.
Birazcık daha alayım arkadaşlar.
Şöyle perdeyi de...
Oy.
Aa, yine düştü. Evet arkadaşlar, hep birlikte şaşkın bebeği yıkıyoruz. Zeynep Rüya neler hissediyorsun? Zeynep Rüya şu an...
İyi hissediyorum arkadaşlar. Geçen kendimi hasta hissediyorum ama şimdi iyi hissediyorum.
Evet arkadaşlar, şaşkın bebeğin, bebeğimizi yıkıyoruz. Çok mutlu Zeynep Rüya. Şaşkın bebek, sen de yıkandığın için mutlu musun? Evet, çok mutluyum. Aa, bakın şaşkın bebek bizimle konuştu arkadaşlar. Zeynep Rüya neler yapıyorsun öyle?
Su döküyorum elimle.
Evet arkadaşlar, bazen kameramız netlemiyor. Şaşkın bebeği çok iyi göremiyoruz. Ama halledeceğiz.
Şimdi suya video vücudu geldi suya.
Evet arkadaşlar, şaşkın bebeğin kafasını yıkadık. Şimdi sıra vücudunu yıkamakta.
Evet, şöyle boya koydum.
Aa, şampuanımıza bak, ne kadar güzel kokuyor.
Evet, ben şampuan çünkü.
Aa, arkadaşlar burada şaşkın bebeğin tokası da var. Kafası kel ama biz yine de ona toka takıyoruz.
Evet ama saçı uzadı, uzadıktan sonra kıyıyoruz.
Şimdi onu üstüne doyalıyorum. Video da bittikten sonra gözlerine getireceğim.
Evet arkadaşlar, Zeynep Rüya şaşkın bebeğin gözlerine çok dikkat et. Yoksa gözüne şampuan kaçarsa çok ağlar. Biz de çok üzülürüz, değil mi?
Evet ama ben üzülmem. Ama ben suyla getireyim yüzün yanmasını. Soğuk su ama güzel su. Birazcık çok soğuk ama beğendin mi soğuku?
Evet, çok beğendim.
Beğenmiş.
Evet arkadaşlar, şaşkın bebek çok mutlu.
Şimdi şimdi suya kollayı.
Zeynep Rüya, acaba buradan su açıp yıkasak mı şaşkın bebeği? Oo, evet, hadi su dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, şaşkın bebeği yıkadık. Vücudunu yıkıyoruz şu an. Zeynep Rüya da ıslanıyor bu arada. Çok komik.
Yeter, yeter.
Evet arkadaşlar, kapatıyoruz. Şaşkın bebeği tekrardan içine koydu Zeynep Rüya. Zeynep Rüya neler oluyor öyle? İnanamıyorum Zeynep Rüya. Tekrardan mı yıkıyorsun?
Evet, köpük oldu su.
Evet arkadaşlar, sizin için şaşkın bebeği yakından çekiyorum. Hadi yeter Zeynep Rüya, yoksa şaşkın bebek hasta olacak.
Çok iyiyim arkadaşlar.
Yeter artık.
Hayır. Çok yıkansın ki tertemiz olur, mis gibi kokar.
Evet, şaşkın bebek zaten mis gibi kokuyor Zeynep Rüya.
Ödevi. Abla ödev versene.
Neyi vereyim?
Ödev. Bak şu yukarıda.
Evet arkadaşlar, şaşkın bebek ördek arkadaşını istiyormuş. Hemen bakın, hoppa. Ördeği de yıkayacağız şimdi arkadaşlar. Çok heyecanlıyız.
Çok
Evet arkadaşlar ya. Çok heyecanlı bir an böyle. İkisini de birlikte yıkıyoruz. Şaşkın bebek ve ördek.
Birazcık otursun. Nefes alamıyor otur, oturmazsa.
Zeynep Rüya, artık durulayalım mı onları?
Yok artık. Yok.
Zeynep Rüya, arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim. Bir sonraki bölümde e, ama şaşkın bebekle ördeği bir sonraki bölümde durulayalım.
Hayır, daha bitmemişti.
Olur mu?
Hayır. Evet, şimdi duyuluyorum.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.